Arkadaşlar merhaba, hepiniz videoma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar e, bugün sizlere e, Ticaret Bakanlığı'nın e ihale nokta gov nokta tr adresindeki e, gelen aktüel ilanlardan birkaç tane hoşuma giden arabayı göstermek istiyorum. Aranızda araç almayı düşünen varsa değerlendirebilir. Bu arada arkadaşlar burada gösterdiğim her aracı e, lütfen e, araçtan anlayan bir ustanız veya bir yakın arkadaşınızla beraber aracın ilana çıkmasından bir gün önce, örneğin çarşamba ilansa salı günü son gün oluyor arkadaşlar. Salı değil pazartesiye kadar görebilirsiniz. Yani ilandan önceki son gün göremiyorsunuz. E, iki gün önceden bakmanız gerekiyor. E, bildiğiniz, tanıdığınız bir ustanızla, yakınınızda işte bir boya cihazı alıp giderseniz bu araçları yerinde görebilirsiniz arkadaşlar. Hemen ben size araçları göstereyim arkadaşlar. Benim e, baktım şu anda epey bir araç ilanda var. E, şu aracı beğendim arkadaşlar. Ben bakın iki bin model üç yirmi i sağ tarafta. Başlangıç bedeli iki yüz yirmi beş bin lira ihale başlangıç bedeli. Otomatik vites. Hemen size bu aracın şurada detayına basarak detaylarını gösteriyorum. Evet, resimlerini gösteriyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Aracın içi böyle. Evet, bakın araç şöyle B M W üç yirmi i arkadaşlar. dört kapı sedan, altı silindir, yüz on K V, yüz elli beygir yapıyor arkadaşlar. iki yüz otuz bin kilometrede. Hasar oranı bakın yüzde on iki diyor. Yani çok fazla bir hasar yok demek. yüzde on, on beş, yirmi bunlar olabilecek hasarlar. iki yüz otuz bin kilometre de B M W için arkadaşlar. Yani diğer araçlara göre yüz bin kilometre gibi düşünebilirsiniz. Bakın ekspertiz raporunda da araç çekici üzerinde gelmiş ve takviye ile çalışmaktadır diyor. Buradaki eksper raporunu incelersiniz arkadaşlar. Ben hızlı geçeceğim. Çünkü iki araç daha var size göstermek istediğim. Yani çok fazla ciddi bir hasar ben göremedim. Siz de okursunuz. Sadece hava emiş borusu bantla sarılmış diyor. Onlar zaten ucuz şeyler arkadaşlar. Onu bulur değiştirirsiniz. Bakın güncel fiyat iki yüz yirmi beş bin. E, satılması düşünülen rakama bakalım. O da şurada yazar arkadaşlar. Hemen bakıyorum. E, evet.
Satışa esas bedel diyor. Bakın üç yüz bin liraya satılması düşünülüyormuş. E, Gümrük Müdürlüğü tarafından arkadaşlar. Araç Kocaeli Tasfiye İşletme Müdürlüğü'nde bulunuyormuş. Evet e, arkadaşlar bir e, diğer aracı size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, e, bir diğer aracımız da şu. iki bin sekiz model Audi A dört iki nokta sıfır T D I arkadaşlar. E, bu araç neden e, güzel diyorum? Bu arkadaşlar bir e, muhtemelen bir e, konsolosluk çalışanlarının arabaları. E, Türkiye'de çünkü geçici tescili bulunuyor arkadaşlar. Yani e, bu ne demek? E, bir diplomat, bir e, şey, yani bu tarz birilerinin aracı olabilir. Çünkü geçici tescil yemiş arkadaşlar. Bakın araca hemen şöyle resimlerini göstereyim size. Araç bu şekilde arkadaşlar, bakın. Gayet temiz. Güzel. Benim hoşuma gitti arkadaşlar. İçi bu şekilde. Motoruna bakalım. Bu şekilde motoru. Evet, araç İhale başlangıç bedeli arkadaşlar üç yüz altmış bin yedi yüz elli, teminat kırk sekiz bin yüz lira yatırmanız gerekiyor. Satışı esas bedel de dört yüz seksen bir bin olarak düşünülüyormuş arkadaşlar. Ee, yani o civardan satılması planlanıyor. Bakın e, hasar oranı yüzde on arkadaşlar. Kilometresi üç yüz elli üç bin. Yani bu normal bir araçta yüz kırk bin, yüz elli bin gibi düşünebilirsiniz bu Audi tarzı araçlarda, Alman araçlarında arkadaşlar. Evet, bakın burada araç çalışarak geldi. Takviyeyle çalışıyor diyor. Çalıştığına göre pek bir sorun yoktur arkadaşlar. Yani bunu da e, binip e, aldıktan sonra, ihaleyi kazandıktan sonra geçici plakayla alıp gidebilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada tabi e, dediğim gibi siz gene e, bir tanıdıkla gidip bir şöyle hızlıca aracın yanında bir eksperini e, gözle e, bakarak yapabilirsiniz. Burada tramerleri var. Geçici tescilde Türkiye'de kaydolduğu zamanlara ait. Bunları kontrol edersiniz arkadaşlar. Ben hemen bir diğer aracımıza geçeyim. <clears throat> Evet, diğer aracımız da şu arkadaşlar. Soldaki B M W iki bin üç yüz yirmi. Bu da iki, e, iki bin pardon, bu da iki yüz on sekiz bin lira başlangıç bedelli arkadaşlar. Hemen aracı size şöyle göstereyim.
Evet, araç bu şekilde arkadaşlar. Bakın resimlerini göstereyim size. üç yirmi manuel. İçi temiz arkadaşlar. Bu da arkadaşlar bir diplomat ve konsolosluk çalışanının arabası olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu da Türkiye'de geçici tescil almış arkadaşlar. Bakın ortalama satış bedelinin iki yüz altmış dört bin lira olacağı düşünülüyor. Başlangıç bedeli yüz doksan sekiz bin, teminat bedeli yirmi altı bin dört yüz lira yatırmanız gerekiyor ihaleye girmek için. Bakın burada aracın yüzde on iki bir hasar oranı var. iki yüz kırk bin kilometrede benzinli, yüz on K V yüz elli beygirdir arkadaşlar ve altı silindirdir. Ee, çok seri ve hızlı bir araçtır arkadaşlar. Dikkatli kullanın lütfen. Bakın yazıyor, araç çalışarak geldi. Takviye ile çalışmaktadır. Muhtemelen e, diplomatik temsilcilerden bir ülkenin temsilcisinin çalışanları araçları kullanıp bırakıp gittiler arkadaşlar. Ee, burada evet aracın geçici tescilinden kalma tramerleri var. Birkaç tane. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Burada gene siz e, giderek gözle ve e, bakarak e, bir küçük ekspertiz e, yarıçaplı orada aracın bulunduğu yerde yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, araçların bu şekilde arkadaşlar. Aracın videolarını da isterseniz burada zaten bakın şu sağ, e, sağ üst köşede var. Oradan tıklayarak e, videolarını izleyebilirsiniz. Ben şu an videoları açmayacağım. Zaten öğrendiniz artık. E, buradan siz kendiniz basarak izlersiniz. Ben bu üç aracı size göstermek istedim. Bunlar alınabilecek güzel araçlar arkadaşlar. Tavsiye ederim. Bunları zaten birkaç ay elinizde tutsanız zaten hızlı şekilde değerlenir arkadaşlar bu araçlar. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz tekrar böyle yeni araçlardan haberdar olmak için, sizin telefonunuza bildirim düşmesi için abone olup bildirimleri açın. E, Araçlardan daha önceden haberdar olun arkadaşlar. E, Bir de şu like tuşu var. E, Ona da basarsanız sevinirim. Desteklemiş olursunuz. Sağ olun. E, hayırlı olsun diyorum. E, ihaleye giren alacak arkadaşlara da e, güle güle kullanmayı nasip etsin Rabbim inşallah. Görüşmek üzere. Hakkınızı helal edin. Allah'a ısmarladık. Bay bay.